Evet, başlıyoruz. Et, et, li, li, li. Tamam. O, o, kan, k, an, an. Tamam. Ün, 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 n, ünlü, l, ü, ünlü. Çok kötü yazdın ama anneciğim. Neyse, tamam. Lokum. L, O, lo, L, O, lo, kum, k, k, um, um, um. Tamam. Teşekkür ederim. Ek, ek, ek. Birleşik L, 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 E, L, M, M, E. Ekleme. M, E. Evet, teşekkür ederim. Ütü. Ü, ütü.
Ben biliyorum.
Tamam aşkım. Teşekkür ederim biliyorsan. Kenan. K, K, E, N, motor sesi. N, an. Yine motor sesi. N. Evet, Kenan. Teşekkür ederim.
Kenan.
Evet. Melike. Melike. M, E, L, I, Li, Li, K, K, E, K, E, Melike. Teşekkür ederim.
Ya,
Anne.
Ben
An, an, ne, ne. Evet.
Anne, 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 lokum al yazasın.
Tamam. Anne, lokum, lokum, l, o,
Lo.
K, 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 U, U, M. Lokum.
Al.
Evet, al. Al.
Okuyayım mı? Anne lokum al.
Tamam. Kemal. Dedemizin adını yazalım hadi. K, K, E, Mal. M, al. M, al. I. Evet.
Kemal.
Evet. Mustafa Kemal.
Dedemin adı. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Şimdi Derincim bana şu defterine.
Bu arada eski defterim o değil mi anne?
Evet, eski defterin ama normalde eski defterin falan değil. Bu sene ders görmüş olduğun defter. Buraya bana 2 satır büyük E yapar mısın?
Büyük E.
Ben şimdi bir tane sana örnek göstereyim.
Ben bilirim.
Tamam, biliyorsun, biliyorum bildiğini.
Anne ikimiz de aynı şeyi yaptı, söyledik. Bu satırı biteceğim, bir de bu satırı bir de.
3 satır bana büyük E yazar mısın anneciğim?
Evet.
Ve bunu yazarken de tekrarla. E, E diye tekrarla anneciğim.
Kurban fısır.
Anne.
Ha,
Öğretmene video çekiyorum. Şimdi biz bu harfleri yazdık. Şimdi Derin bize bu harfleri okuyacak.
İstediğim.
Hepsinin ne olduğunu bize kendisi söyleyecek. Ben yardım etmeyeceğim. Derin.
E, A, I, O, L, U,
L diye mi okuyor? Evet.
U, Ü,
Ne? Diyen ağzını yerim. Tabii ki bizim daha eksik harflerimiz var. Biz bu şekilde yazdık bunları. Çalışmak için yazdık. Şimdi bizim eksik harflerimizin içinde
N de var.
Evet, yazacağım. Tek elle bir yandan videoyu tutup bir yandan şey yaptığım için kötü olmuş olabilir. Devam ediyoruz.
Şimdi öğretmenimiz bize böyle bir şey yollamıştı değil mi Derin?
Ha.
Biz şimdi bunlarla çalışmalar yaptık. Derin'le beraber.
Daha bir...
Ama şimdi Y harfini de herhalde önümüzdeki hafta geçeceğiz ya da bu hafta geçeceğiz.
Anne bittik. Bu bittikten sonra okuyalım mı onu?
Okuyalım bence de.
Bence de.
Ama sanki okumayalım da yarın mı okuyalım?
Çünkü bir alıştım.
Ben çok yoruldum.
Şimdi okuyalım bence.
Tamam, birazcık okuyalım ama çok fazla değil.
Tamam, yarısını da yarın okuruz, olur mu?
Tamam, yarın da çalışırız. Daha sonuçta bizim zamanımız var çalışmaya.
Evet.
Y harfine sanırım bu hafta geçeceksiniz. Çünkü günlerden salı bugün. Cumartesi günü Ü'ye geçmiştiniz. Muhtemelen ya yarın ya da perşembe günü Y harfine de geçersiniz anneciğim. Şimdi biz bunların hepsini teker teker çalışalım ki harfleri unutma. Yani aklının bir köşesine kazınsın.
Bence akşam çalışalım. Sabah da işte
Dersiniz var zaten sabahleyin, evet.
dersi kafama alayım.
Evet. Kafan alsın dersi, evet anneciğim. Bu dikteleri de bu şekilde yaptık. Ben Derin'e söyledim. Zaten videosunu çekmiştim.
Anne Ü, O harfi, Ü, Ü harfini yaptım. Öğretmenim şimdi bunu göreceği için göstereyim.
Tamam anneciğim. Sen yazdıklarına devam et. Lütfen önce onu bitirelim. Her şeyi sırayla geçelim.
Tamam.
Düzensiz çalışmak hiçbir şeyi çözümlemez. Her şeyi karıştırır anneciğim, değil mi benim bebeğim? Ne yapıyoruz o yüzden? Düzenli oluyoruz.
Düzenle.
Evet, lütfen.
Burası karış karış ama
Evet, karış karış olmasın. Neyi çalışıyorsak ilk önce onu bitirelim.
sonra da diğerine.
Sonrasında diğerine geçelim bitirdikten sonra.
Bence de.
Hadi bakalım. Bugün Derin Ü harfine çalışmış öğretmenimiz. Evdeyken ben işteydim. Ü harfine çalışmış. Geldiğinde onu söylüyordu bana.
Evet öğretmenim.
Hadi devam edelim.
Bütün Ü harfini bitirdim. Bütün kitapçıklarını bitirdim ama.
Tamam, hadi devam edelim. Daha bitirmediklerim var. Hadi.
Daha ödevim var. Benim. E, H, M, N, M, X, L, K, K, E, K,
Evet.
M, E, N,
Tamam.
M, E, M, T, T, E, T, U, Al, At, Ak,
Ak. Evet.
An. Am. At. La. Atla gibi değil mi?
Evet. T, K, A.
K. N. A. Ma.
N, A.
Na. N. Anne dudağını göster. N.
Tamam. M, A.
Ma. T. T. Ata. Ata gibi. İl. İk. İn. İm. İt. Li. Ki. Ni. Mi. T. İ. Ti. Ol. Ok. On. Om. Ot. Lo. Ko. Ko.
Yok bu.
No.
Tamam.
N, O, mo. T, O, to. Ut.
Hayır, T değil bu.
Ul.
Evet.
Ut.
Uk.
Uk. Ut.
Bu kızım iyice karıştırdım.
Un. Um. Ut. U, ulu. K, U, ku. N, U, mu. N.
Evet, no.
N, U, mu. T, U, tu. U, ül. Ük. Ün. Üm. Üt. L, ülü. K, Ü, kü. N, Ü, mü. M, Ü, Ü, mü. T, Ü, tü.
Aferin. Öpücük.
Yarısını okuyacağız zaten.
Hepsini bitirdik. Yarın da çalışırız. Böyle böyle ağzın alışır.
Bence çok güzel yani.
Bence de.
Şunlara geçtiğimizde şunları yapacağız.
Evet, Y harfine bu hafta geçersiniz kanımca.
Bakın.
Tamam anneciğim. Hadi yeter artık. Ben gerçekten çok yoruldum. Bunu burada bitiriyoruz. Arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Hepinize kucak dolusu öpücükler. Görüşmek üzere.